İyi geceler, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Sosyalist Cumhuriyet Partisi Genel Başkanı Gürkan Koç. Hoş geldiniz Gürkan Bey.
Merhabalar Ayça Hanım, size ve izleyenlerimize iyi akşamlar. İyi bir yayın olur umarım.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Gürkan Bey, Sosyalist Cumhuriyet Partisi'nin Genel Başkanısınız. Tabii burada Mehmet Bedri Gültekin'i yine saygıyla anıyoruz. Ee, çok büyük bir miras bıraktı. Siz de onu devam ettiriyorsunuz. Ee, kısaca bu konuda hem birkaç şey alabiliriz sizden. Sonra gündemimize geçelim isterseniz.
Ee, Kurucu Genel Başkanımız Mehmet Bedri Gültekin altmışlardan bugüne Türkiye'nin bağımsızlık, devrim ve sosyalizm mücadelesinin önemli, e, namuslu ve tutarlı e, devrimcilerinden biriydi. Tabii ki bu büyük mirası, bu onurlu mirası taşımanın hem gururuyla hem motivasyonuyla hem de gücüyle e, biz de e, şanla şerefle bu görevi yerine getirmeye çalışıyoruz. Kısaca böyle değineyim.
Evet. Ee, Gürkan Bey, Türkiye gündemi çok karışık. İstiyorsanız birkaç başlıkta şöyle özetleyebilirsek. Orman yangınları, B O P projesi, tabii dünya gündemi de var bunlarla bağlantılı olarak. Türkiye'nin güneyinde bazı meseleler var. İstiyorsanız orman yangınlarına ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi ormanlarımız cayır cayır yanıyor her şehirde. Örneğin Eskişehir'de nadir elementler var. on bir orman işçisi vefat etti orada. E şimdi Çanakkale yanıyor. Pek çok yerde e, e, yangın var. Yılda yaklaşık üç bine yakın yangın olduğu söyleniyor. Şimdi bize verilen rakamlar farklı ama bir de bu son yangınlardan sonra Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle işte örneğin e, Samsun'da, Zonguldak'ta e, birdenbire orman vasfından çıkarıldı bazı araziler. Sizce Türkiye'nin hakikaten yeraltı kaynakları e, emperyalizme peşkeş mi çekiliyor? Bu yangınların bu kadar arka arkaya olması ya da tedbir alınmaması, uçakların olmaması neyi işaret ediyor?
Şimdi tabii özellikle bin dokuz yüz seksenlerden bugüne Türkiye'nin yaşadığı dönüşüm, emperyalizmin güdümünde iktidarlar tarafından gerçekleştirilen dönüşüm, Türkiye'de kamu faydasını, kamu çıkarını, kamu mülkiyetini değil, e, özel mülkiyeti, özel çıkarı e, ve bugün de mafya, tarikat, rant sistemini esas olarak egemen kıldı ve aslında tüm bu gelişmeler, tüm bu gördüğümüz aksaklık gibi aksettirilen veya eksiklik gibi görülen, işte orman yangınlarından tutun da e, işçi ölümlerine, e, orada vatandaşların veya görevlilerin e, yangınlara müdahale ederken ki e, yaşadıkları işte zorluklara ve ölümlere baktığımızda esasında bunun kaynağının bu özel çıkarcı, e, sistemin, devlet, devletin kurumlarının, cumhuriyetin kazanımlarının, cumhuriyetin kurumlarının hem ideolojik anlamda hem de maddi anlamda e, yitirilmesi, özelleştirilmesi ve kar hırsına teslim edilmesinin bir sonucudur bu. Burada e, orman yangınları, ülkemizin e, ekolojik kaynaklarının yok olması, ondan sonra ülkemizin insanlarının doğasını korurken e, ölmesi veya deprem altında, enkaz altında kalması vatandaşlarımızın hepsi bu kar hırsının bir sonucudur. Burada e, bireysel çıkarı, özel mülkiyeti, özel çıkarı koruyan, kollayan bu sistem, yıllar içerisinde mahkum edildiğimiz bu sistem bunu yapabilmektedir. Buralarda, buralara rant gözüyle bakmaktadır. Yanan ormanlara hangi inşaatı dikeceğini, hangi şirketi oraya satacağını, oradan ne kadar komisyon alacağını e, planlamaktadır. E, bu bağlamda bu felaketlerin, e, felaketlerden Türkiye'nin çıkış yolu, bu felaketlerden kurtulmanın yolu, bu felaketleri önlemenin, bu felaketlere e, müdahale etmenin yolu yine Cumhuriyet'in halkçı, devletçi, kamucu e, zihniyetinde ve ideolojisinde e, yatmaktadır kurtuluş. Bu anlamda da e, bu iktidarlar, bu anlayışlar bizi, ülkemizi bu e, felaketlerden kurtaramaz. Tam aksine bu felaketlerin bir sebebidir bu anlayış. Bunu e, önemli vurgulamak ve e, mücadele oklarını buraya çevirmek gerekiyor bu konuda açıkçası.
Evet, e, Gürkan Bey, şimdi e, asıl <laughs> Türkiye gündemini sarsan ve belki de e, Türkiye'yi parçalanmaya doğru, federasyona doğru e, götürme niyeti taşıyan bir komisyon kuruldu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. İktidarıyla, muhalefetiyle buraya daldılar. Yani İYİ Parti dışında, bildiğimiz kadarıyla değil mi? İYİ Parti dışında irili ufak partiler dahil kırk yedi kişi bu komisyonda yer alıyor şu anda.
Evet.
E, bugün de dördüncü toplantısı yapılmış. Ve buraya bugün katılan e, şehitler, yani meclise giden e, harp malulleri, e, Şehitler, Gaziler, Dul ve Yetimler Derneği e, üyeleri e, gittiler orada e, koltuk değnekleriyle giden var. Kesinlikle APO'nun çıkarılmasına karşılar, terörist başının ve onun, onun e, posterlerinin sokaklarda, dışarılarda asılmasına karşı olduklarını söylediler ve sabrımızı taşırmayın dediler. Cumhuriyet Halk Partisi demişti ki şehit e, gazi yakınlarının da fikrini almak lazım demişti örneğin. Onlar karşı olduklarını burada bugün açıkça e, belirttiler. Şimdi sizce bu komisyonun niyeti nedir? Türk halkına rağmen bunu e, yapabilirler mi? Yani bu niyeti gerçekleştirebilirler mi? Bu ayrılık tohumlarını ekebilirler mi? Ve bölgeyi parçalayabilirler mi?
E, bu komisyonun, yani A K P, M H P, D E M tarafından kurulan bu komisyonun tek bir amacı var. İşte dokuz Aralık'ta Suriye'nin parçalanması ve emperyalist işgaliyle sonuçlanan sürecin e, hemen sonrasında biliyorsunuz Devlet Bahçeli tam o sıralarda e, meclis kürsülerinden DEM'le selamlaşmalar, e, daha sonrasında Abdullah Öcalan'ın umut hakkı hakkında verdiği demeçler e, bu süreci başlattı ve e, aslında bu o açıklamalarla başlamış görülen bu süreç aslında yıllardır Türkiye'nin bir şekilde özellikle Amerika tarafından, Amerikan emperyalizmi tarafından Türkiye'nin gündemine getirilen, Türkiye'nin iktidarlarına dayatılan, Türkiye'ye dayatılan bir programın bugünkü tezahürü aslında. Nedir bu program? Türkiye himayesinde Kürdistan planı. Bununla ilgili hatırlar, özellikle bin dokuz yüz seksen sonrası e, Kenan Evren, Özal, işte Çiller e, dönemi baştan başlayarak e, bugüne gelen bir süreç bu.
Evet.
Hatırlarsınız Kenan Evren e, A K P döneminde aslında sürekli de e, gördüğümüz bir şeydi bu. Sivil anayasa, işte askeri vesayetin, yargı vesayetinin çeşitli vesayet kılıflarının arkasına sığınılarak sürekli anayasada değişiklikler, vatandaşlık tanımı, üniter devlet ve cumhuriyete dönük e, bir karşı devrim programı şeklinde, bir karşı devrim hamlesi şeklinde bunun anayasal zeminini oluşturma çabası aslında A K P iktidarıyla karakterizedir.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
İşte e, son dönemde ise artık bu operasyonun bölgesel gelişmelerle birlikte işte bugün biliyorsunuz Alaska zirvesi, işte Ukrayna'da e, gelinen nokta, e, Trump'ın Trump'ın yeni e, Amerikan emperyalizminin Trump, ön, Trump öncülüğünde yeni bir e, planıyla, yeni bir e, projeksiyonuyla karşı karşıyayız.
Hı hı hı. Tabii.
Bunların hepsiyle beraber aslında bu e, Türkiye'de yaşanan süreç, bunların hepsiyle beraber e, uygulanmaktadır ve ele alınmalıdır. Bu sadece Türkiye'nin işte söylendiği gibi demokratik bir yapıya kavuşması, Kürt sorunun barışçıl yollarla çözülmesine, e, çözülmesi kılıfı altında sunulmasına rağmen aslında bu tamamıyla gelişmelerin de gösterdiği şekilde bir emperyalist projenin ve Türkiye'de de ulus devletin, vatandaşlık tanımının, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının birliğinin mezhepsel, etnik, e, çeşitli kimliklere dayalı şekilde anayasal zeminde de e, değiştirilerek Türkiye'nin güçlü bir ulus devlet, bütünlüklü bir ulus devlet yapısını kaybetmesi ve emperyalizmin güdümüne, emperyalizmin gelecekteki vizyonuna, projelerine ve saldırılarına karşı direncini yitirmesi e, projesidir bu.
Hı hı. Tabii, tabii. Hı hı. Hı.
Şimdi burada e, özellikle meclis muhalefeti, İYİ Parti dışındaki meclis muhalefeti, İYİ Parti orada tutarlı, sağlıklı ve Türkiye'den yana bir çizgide istikrarlı bir şekilde e, durdu. E, ama onun dışındaki muhalefet, özellikle C H P veya kendine işte sosyalist sol diyen e, kesimlerin şeffaflık e, bahanesiyle ilk başta bu sürece bir şekilde göz kırptığını, bu sürece e, dahil olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Tabii.
Yani ama ortada aslında son derece şeffaf yürüyen bir süreç var. Ta aslında bu sürecin, bu anlamda, bu bölümü bağlamında söylüyorum, bu sürecin ilk nüvelerini biz iki bin yirmi üçte, işte e, yanlış hatırlamıyorsam genel seçimler öncesinde Sırrı Süreyya Önder'den, Numan Kurtulmuş'tan, e, Sırrı Sakık'tan defaatle dinledik.
Hı hı. Hı hı.
Ne?
Açıkça söylüyorlar yani, evet. Açıkça söylüyorlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet.
Evet.
E, Sırrı Süreyya Önder ne diyordu hatırlarsanız? Özellikle o zaman o e, kent uzlaşısı ile beraber C H P ile hareket etmeleri durumuna, e, durumundan kaynaklanan sorulara mecliste oluşacak aritmetikte nasıl bir pozisyon alacaksınız sorularına biz demokratik Türkiye'nin yeni yüzyılında, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılında demokratik toplum e, taleplerimizi karşılayacak her türlü meclis içi kuvvete payanda olacağız açıklamasını yapıyordu.
Hı hı.
İşte bugün de o payanda oldukları proje ve yapı yürürlükte, kendileri de bunun parçası durumundalar.
Hı hı.
İşte biliyoruz.
Şimdi evet, yok yok, e, buyurun tamamlayabilirsiniz ama ben şunu soracaktım.
Ha, pardon.
Şimdi zaten P K K bunun bir kolu. Şimdi isim değişikliğiyle değişik fraksiyonları var bunların. Şimdi S D G gündemde örneğin. E, S D G e, otuz tane silah yaktı P K K ama diğerleri silah bırakmıyor. Yani bunun kolları ne olacak? E, bu insanlar silah bırakmıyor ve İsrail'le çalıştıklarını e, söylüyorlar. E, şu anda hatta geçici olarak oraya koydukları e, Şara, El Şara yönetimine karşı da bir e, şey var. Yani S D G'nin çatışması durumu var. Dolayısıyla bölgede karışabilir. E, bu anlamda bunu e, samimi buluyor musunuz siz yani bu açıklamaları?
Ee, ya burada sam,
Yani bu masa kuruldu, niçin kuruldu?
e, şimdi birincisi P K K'nın silah bırakması kendilerinin de aslında ifade ettiği ve söylediği gibi sembolik bir silah bırakma. Bu sembolik silah bırakma barışa dair veyahut e, herhangi bir e, terör eyleminden veya silahlı mücadeleden veya bir talebinden P K K'nın e, veya bir doktrininden vazgeçtiği anlamına gelmiyor. Zaten bunu da hem e, Abdullah Öcalan'ın sözde barış ve demokratik toplum çağrısı yirmi beş Şubat tarihinde yaptığı çağrıda hem P K K'nın o fesih metninde ve sonraki açıklamalarında görüyoruz. Ne var bu metinlerde? İşte inançlara saygılı, kimliklere saygılı bir demokratik toplumdan bahsediliyor. Onun dışında iki yüz yıllık kapitalist modernitenin esas olarak Türk-Kürt düşmanlığını e, yarattığını, suçu, suçu aslında aydınlanmaya, aydınlanma devrimlerine, ulusal devrimlere, bağımsızlık mücadelelerine tüm dünyadaki e, yükleyen ve yerine de e, demokratik toplum adını verdikleri ve kitaplarını falan da yazdıkları, bugüne kadar özellikle iki bin doksanların ortalarından itibaren P K K'nın çok ciddi üzerinde metinler yazdığı ve anlatılar geliştirdiği bir demokratik toplum, demokratik konfederalizm e, planları ve projeleri var.
Hı hı. Körüklemek. Tabii.
İşte Suriye'de de bunu uyguluyorlar. İşte buna da sözde devletsiz e, bir konfederalizm adını veriyorlar. Ama bu devletsiz konfederalizm dedikleri ve S D G, işte Rojava e, denilen bölgede uyguladıkları yapının tam aksine son derece güçlü silahlarla donatılmış, Amerika, İngiltere tarafından eğitilmiş, e, bölgesel bir güç konumuna gelmiş, yüz bin civarında ağır silahlarla donatılmış bir ordusu olan, otuz kırk bin civarında iç güvenlik kuvveti olan bir bölgesel güç konumuna gelmiş bir yapıdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Artık S D G dediğimiz yapı bu. E, dokuz Mart'ta, e, dokuz Aralık'ta Şam'a ilerleyen e, H T Ş kuvveti beş bin kişi.
Hı hı. H T Ş. Hı hı. Hı hı.
Yani bu emperyalist dizaynın yine bir parçası olarak karşımıza çıkıyor. P K K'nın silah bırakması ise P K K'nın aslında yine e, bir yöntem değişikliği ama talep değişikliği anlamına gelmiyor.
Evet. Hı hı.
Burada P K K'nın, P K K'nın siyasi uzantılarının ve emperyalizmin talepleri aynı noktada birleşiyor.
Evet.
Bu talepler Türkiye'de de A K P iktidarının e, orta çağ zihniyetiyle, işte yeni Osmanlıcılık kılıfıyla bezediği Türkiye'yi emperyalist sömürüye, emperyalist bağımlılığa daha da e, mahkum eden, Türkiye'nin üniter devletini, cumhuriyetini, yüz yıllık kazanımlarını ve bağımsızlığını bu uğurda feda eden bir iktidar projesiyle birleşiyor, ortaklaşıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
Burada şunu da görmek lazım. Aynı zamanda bu iktidar projesi Türkiye'yi Rusya'ya, İran'a, aynı Suriye'de olduğu gibi, bakın Suriye'de, Libya'da olduğu gibi Suriye bugün parçalandıysa bundaki ve işgal edildiyse, yağmalanıyorsa şu an, bu bunda en büyük rollerden biri Türkiye'dedir.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şekilde bugün Zengezur, işte Kafkaslar'da e, oynadığı rolle Rusya'nın ve İran'ın emperyalizm tarafından kuşatılmasına, Çin'e doğru ilerleyen emperyalist saldırının, yani bölgeye yönelen tehdidin yine jandarmalığına, müteahhitliğine soyunmasının bir parçasıdır yine bu e, komisyon meselesi.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'yi, Türkiye'deki bu e, Amerika'nın yeni dizaynında Türkiye'yi e, sağlıklı bir e, unsur olarak kullanacaksa emperyalizm, Türkiye'deki e, Cumhuriyet devrimi kazanımlarını en başta e, son noktasına kadar yok etmelidir.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin milletini parçalamalıdır. Millet anlayışını parçalamalıdır. Birliğini parçalamalıdır.
Evet.
E, bu parçalanma, bu zayıflatma dolayısıyla beraberinde emperyalist projelere daha uyumlu, daha kullanılabilir bir aparat haline getirecektir Türkiye'yi. Bu komisyonda tek yaptığı, Türkiye'de bu planı, şimdi Türkiye'yi biz parçalayacağız diye bir e, şey yapamazlar. E, bir adlandırmayla yola
Hı hı. Açıkça diyemez tabii. Hı hı.
e, bu komisyonda yok milli dayanışma, terörsüz Türkiye, barış, demokratik toplum gibi şekere bulandırılmış mermilerle Türk halkını uyutmaya e, ve cehennemin yolunun taşlarını döşemeye aslında rıza üreten bir komisyondur.
Hı hı.
Burada yer alan muhalefet partilerinin derhal hakikaten samimi bir muhalefet ve Türkiye cephesinde bir Türkiye'nin emekçilerinin, halkının, Türk-Kürt kardeşliğinin, Türk-Kürt birliğinin cephesinde yer alan tüm siyasi yapıların derhal bu komisyondan çıkması, bu emperyalist plana ortaklıktan vazgeçmesi gerekmektedir. Zira Türk halkı bunlara çok daha zayıf olduğu dönemlerde bile bu emperyalist saldırılara cevap verecek önderliği inşa etmeyi, başkaldırıyı göğüslemeyi, saldırıları göğüslemeyi bilmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'nin böyle bir birikimi vardır.
Hı hı.
Bu birikimin üstesinden hiçbir meclis komisyonu, hiçbir meclis yapısı veya hiçbir siyasi güç ve erk gelemeyecektir.
Hı hı.
Bunu hep birlikte göreceğiz zaten. Gelemediği için böyle e, şarlatanlıklarla, böyle illüzyonlarla, böyle kandırmacalarla Türkiye'yi bir anlamda uyutarak bu sürece, bu karanlık dehlize sokmaya çalışıyor bu komisyon. E, ve başarısız olacağını şimdiden görüyoruz açıkçası.
Evet. Peki Rusya-Ukrayna konusunda savaşın sonuna gelindi mi sizce? Şimdi Trump'ın tabii e, kaybedildiğini anladılar. Yani Batılı ittifak kaybetti aslında. Rusya savaşı kazanmış gibi gözüküyor. E, ve dört bölgeyi de almak üzere sanıyorum masa başında bir pazarlık söz konusu.
E şimdi batılı liderleri topladı Trump. Tabii biz kendi dünya liderimizi göremedik orada. Ama e, onları bir masada topladı. Bir takım anlaşmalar e, yapılabilir belki önümüzdeki günlerde. Siz bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Rusya burada güç mü kazandı? Eğer savaş devam ederse e, nasıl olur sizce işin sonu? Devam ederse.
Ya tabii Biden döneminde Ukrayna e, Sorosçu bir yapıyla, Sorosçu bir iktidarla Rusya'ya karşı özellikle iki bin on dört sonrası yoğunlaşan bir tehdit unsuru haline geldi. İşte Zelenski iktidarıyla beraber işte turuncu devrimler yapıldı biliyorsunuz. Ukrayna'nın yapısı, iktidarı tamamıyla Amerikancı, emperyalist e, saldırganlığın hizmetine sunuldu ve Rusya'ya e, Ukrayna üzerinden bir saldırı başlatıldı.
Hı hı.
Rusya buna çok e, sert ve ciddi bir şekilde e, cevap vererek oradaki e, emperyalist planı bir anlamda bozdu. Biden hükümeti başarısız oldu ve Amerika'daki egemenler artık onun yerine başka bir stratejinin ve taktiğin temsilcisi olan Trump'ı getirdi. Bugün Trump e, aslında Roosevelt'ten beri Amerika'nın uyguladığı işte akıllı güç doktriniyle aslında böyle yumuşak, belki bazen esprili, bazen saçma gelen konuşmalarla, işte e, ifadelerle bir dizayn yapmaya, yeni bir emperyalist projeyi harekete geçirmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi net bir şekilde bunlar teker teker ortaya çıkıyor. İşte Filistin'in işgali e, İsrail tarafından.
Hı hı.
Ondan sonra e, Ukrayna'da Zelenski'nin artık kullanıp atılması.
Tabii, tabii. Doğru.
Orta Doğu'da işte bu bizim Türkiye'de de e, az önce bahsettiğimiz bu B O P Komisyonu, bu yeni anayasa, Osmanlılaştırma, işte Thomas Barrack'ın sık sık dile getirdiği e, kimliklere dayalı ve federatif, zayıflatılmış yapılara dayanan e, kukla uydu yapılar oluşturulması planı.
Hı. Evet, evet, evet.
Bunların hepsi Amerika'nın yeniden dünyanın tek süper gücü olması ve bunun sonucunda da Çin'le olan esas karşılaşmasının ticari ve e, işte sahada askeri anlamdaki e, karşılaşmasının bir hazırlığı olarak görüyoruz.
Hı hı. Hazırlığı, evet.
Burada da e, Rusya'ya verilen tavizler, burada Rusya'yı e, belki daha ortada bir güç haline getirmek, Çin'i yalnızlaştırmak ve şu anki bölge dizaynında İran'a olan e, müdahalelerin eşiğinde o Suriye'de ve Filistin'de yaşananların da etkisiyle Rusya'yı biraz daha e, kenarda tutabilecek, daha pasif duruma düşürebilecek belli tavizleri veriyor ve vermeye de devam edecektir e, Amerika.
Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda Türkiye, ama bir bakıyorsunuz Amerika bunları yaparken Kafkasya'da Türkiye'nin de büyük katkısıyla ne yapıyor? Zengezur Koridoru üzerinden Rusya'nın, İran'ın ve Çin'in Kafkasya'yla ve Ön Asya'yla olan bağını kesecek projeler ve aynı zamanda yürürlüğe sokuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsi bir taraftan verip bir taraftan alma e, ve yeniden oluşacak, Amerika'nın yeniden kurmaya çalıştığı dünya hegemonyasına hizmet etme bağlamında Amerika'nın verdiği tavizler veya Rusya'nın kazanımları olarak değerlendirilmesi gerekiyor.
Ya son olarak ben şunu sormak istiyorum. Şimdi Gürkan Bey, e, bizdeki sol ya da sosyalist yapılar, tabii seksen öncesinde daha ciddi bir ayrışma vardı. Sağ sol olarak görülürdü. Ama şu anda meclisteki komisyona baktığımız zaman emperyalizmin getirdiği ve e, bu insanların da yıllarca muhalefet ettiği bir iktidarla beraber bu komisyonda oturuyorlar. Sizin gördüklerinizi bazı sol sosyalist gruplar sizce neden göremiyorlar? Yani burada bir e, mantık e, silsilesi mi, e, orada mı bir hata var? Farklı bir şeyler mi var? E, neden bu mantık zincirini kuramıyorlar? Tepeden mi bakılmıyor? Ne diyorsunuz?
Şimdi buradaki esas mesele, burada esas ayırt edici nokta, bu sadece sol sosyalistler için değil, tüm siyasi partiler için geçerli. Yani ideolojik e, anlayışları ne olursa olsun. Birincisi dünyada ve bölgedeki gelişmeleri belirleyen asıl e, gücü, asıl dinamiği e, göz önüne alıp almama meselesi var. Şimdi e, bu aslında biraz iddialı bir şey olabilir ama şöyle e, çok da aslında açıklayıcı olduğu için söylememiz gerekiyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü diğer e, Osmanlı subaylarından, aydınlardan, münevverlerden ayıran,
Hı.
onu tarih sahnesine çıkaran, onu başarılı kılan ve Türkiye'nin bugün kazanımlarının e, sembolü haline getiren, onu devrimci yapan tutum ve tavır, tarihsel bakış, mücadele neydi? Emperyalizme karşı duruş.
Tabii.
Yani Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran e, devrimci irade esas olarak bu e, noktadan ayrıştı.
Evet, evet.
Bu noktayla ayrıştı diğerlerinden. Şimdi bugünün siyasetinde de belirleyici bu. Biz hala emperyalizm çağındayız. Bugün Panama'dan e, Asya Pasifik'e, Çin'e kadar, kutuplara kadar emperyalizmin müdahalesi, işgali, sömürüsü, ve dünyayı dizayn etme, yönetme çabası her şeyi belirleyen, her cepheleşmeyi, e, cepheleşmenin sınırlarını çizen başat mesele olmaya devam ediyor. Şimdi bu noktada Türkiye'deki gelişmelerde de işte biliyorsunuz Rusya'ya karşı Biden döneminde başlatılan savaşın en önemli unsurlarından biri neydi? İşte Finlandiya, işte Ukrayna gibi ülkelerin, İsveç gibi ülkelerin NATO şemsiyesi altına alınarak Rusya'ya karşı bir orada blok, duvar, bariyer oluşturmaktı.
Hı hı.
Türkiye bu oylamalara, Türkiye Meclisi, içinde sol, sosyalist e, milletvekillerinde olduğu bu meclis tek bir red, red oyu çıkaramadı. iki bin üçte üç Mart tezkeresinde Türkiye'nin en Amerikancı meclislerinden biri üç Mart tezkeresini reddetti.
Hı hı.
Bak.
<chuckles> Doğru.
Ama bugünkü meclis Finlandiya emperyalist saldırıya aslında bir anlamda onay veren öneriyi tek bir hayır oyu bile çıkaramadan kabul etti ve bu, bu anlamda yani yani sol dediğimiz, sol dediğimiz, sosyalist dediğimiz kesim evvela emperyalizme karşı, emperyalizm çağında emperyalizme karşı duracak tarihiyle, hani kendimize tarihsel ve diyalektik materyalist diyoruz.
Evet. Hı hı. Hı. NATO'ya girdiler. Evet. <unintelligible> Evet. Hı hı.
En başta kendi ulusal devrimci tarihiyle bütünleşecek, kendi köklerine yaslanacak ve emperyalizme de karşı diğer anti-emperyalist e, cephelerle, ülkelerle, yapılarla enternasyonalist bir dayanışma içerisinde e, vatanlarını savunan tüm devrimci ve ilerici güçlerle birleşecek.
Doğru. Hı hı.
Ama bugünkü bizim meclisimiz bunun yerine Thomas, meclisimizdeki sol ve sosyalistler Thomas Barrack'la, Londra e, finans kapitaliyle, işte Trump'la birleşmeyi, onların kontrolünde oluşturulan komisyonlarda yer almayı demokrasi, e, barış adı altında bu kılıfları örterek Türk toplumuna e, yutturmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Ama e, tarihte bunu çok kısa süre içerisinde bugün de yazıyor ama gösterecektir ki tarihi yazanlar işte en başta belirttiğimiz gibi e, bu esas sömürünün karşısında duran kuvvetler olacaktır.
Hı hı.
E, bu şekilde ayrımı ifade edeyim Ayça Hanım.
Doğru. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün görüşmemizi kısa tutma e, kararı vardı. E, umuyoruz önümüzdeki günlerde düzenli bir şekilde e, daha geniş kapsamlı olarak ele alırız konuları. Gürkan Bey, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Sağ olun.
Size ve izleyenlerimize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Sağ olun. Şöyle kapatalım.